Türk Eğitim Vakfı'nın İngiltere'deki girişimi TEV UK, kuruluşunun 5. yılını Londra'daki tarihi Reform Club'da düzenlenen özel bir geceyle kutladı. Türkiye'den gelen gençlerin dünyanın önde gelen eğitim kurumlarında öğrenim görmesine destek olmak amacıyla kurulan TEV UK, 5 yılda ulaştığı önemli başarıları ve gelecek hedeflerini davetlilerle paylaştı. Etkinlikte konuşan Türkiye'nin Londra Büyükelçisi Osman Koray Ertaş, eğitime yapılan yatırımın uzun vadeli etkilerine dikkat çekerek, "Bu sade ama etkili program Türkiye için stratejik öneme sahip," dedi.
Ama burada yapılan özetle şu: memleketin en zeki çocuklarını ve imkanı olmayan çocuklarını sadece İngiltere'nin değil, dünyanın en iyi 3 üniversitesinde okutmayı hedefleyen bir proje bu. Bu kadar basit. Ve o kadar etkili ki muhtemelen ileride bu programdan Türkiye'de etkisi çok büyük olacak kardeşlerimiz çıkacak.
TEV UK Geliştirme Kurulu Başkanı Şule Arınç, 5 yılda 1 milyon 75 bin sterlin toplandığını, operasyonel giderlerin sadece 75 bin sterlin seviyesinde tutulduğunu belirtti.
Bugün burada umutla çıktığımız yolculuğun çok özel bir dönüm noktasını, Türk Eğitim Vakfı UK'in 5. yılını kutlamak üzere bir aradayız.
O kadar mutluyum ki şu an geldiğimiz noktada. Gerçekten TEV UK bu 5 yıl boyunca gösterdiğimiz emek sayesinde dördüncü bir çocuğum gibi oldu. Çocuklarımı büyüttüm, şimdi de TEV UK'yi büyütüyoruz. İlk bu yolculuğa başladığımızda bugün olduğumuz yeri hayal bile edemezdik. Şu an Anadolu'nun her yerinden çocuklar bizim kurduğumuz büyük üniversitelerle ortaklığımızın haberlerini alıyor, bize başvurularda bulunuyor. Gerçekten utanarak söylüyorum ama adını bile duymadığım üniversitelerden mülakatlara gençlerimiz geliyor. Bu bizi acayip gururlandırıyor. İnşallah bundan sonra daha büyümek istiyoruz. Bunun için de İngiltere'de yaşayan bütün Türklerden destek bekliyoruz. Hem gönüllü olarak vakitlerini bize verebilirler. Yapacak çok iş var çünkü vakfımız gönüllüler yönetiyor.
Vakıf bugüne kadar 15 üstün başarılı öğrenciyi Cambridge, Oxford ve Imperial College gibi üniversitelere yerleştirdi. Öğrenci başına yıllık eğitim maliyeti yaklaşık 65 bin sterlin seviyesinde. Gecenin ana sponsoru Nazalı'nın kurucu ortağı Ersin Nazalı, yaptığı konuşmada, TEV UK'in çalışmalarını desteklemek bizim için bir ayrıcalık. Türkiye'nin yurt dışındaki elçileri gibi çalışan bu yapı, toplumsal katkı açısından çok kıymetli ifadelerini kullandı.
Çok teşekkürler. Bugün Londra'nın en eski kulüplerinden birisinde TEV UK'in 5. kuruluş yıl dönümünü kutlamak ve buna eşlik etmek bizim için çok büyük bir onur. Bugün Londra'da yaşayan çok güzel insanlarla bir araya geldik. Bir anlamda Türkiye'nin Londra'daki elçisi gibi çalışan bu insanlarla bir arada olmak çok güzel. Ülkemiz için çok daha güçlü, çok daha ümitli bir şekilde bugün bu geceyi sonlandırıyoruz. Öyle söyleyebilirim.